Değerli takipçim, değerli terazi burcum, hoş geldin. 26-27 Nisan arası hafta sonu özel iskambil yorumunu yapıyorum. Senin için 6 adet kart seçtim ve yorumluyorum. Şimdi şöyle bir bakarsak, sizin işinizle ilgili terfi durumu veya yapacağınız değişikliklerle başarı durumunuzda bir sorun gözükmüyor. Fakat burada sevdiğinizle, yani genel olarak yansımış bu. Sevdiğinizle veya partnerinizle yaşadığınız sorunlarla alakalı bir mutsuzluk ve şanssızlık enerjisi yansımış kartlara. Böyle bazı şüphelere düşebilir, duygusal problemler yaşayabilirsiniz. Burada hava elementi etkili bir bayan gözüküyor. Bununla alakalı olabilir. Burada bir üçüncü kişi durumu gözüküyor. Size gelecek bir haber ile sizinle ilgilenen bu kişiyi fark etme durumunuz var. Bu da sanırım aranızda bir kıskançlık durumu yaşatabilir. Şimdi genel olarak bakarsam yapmanız gerekenler: harekete geçmeli, pozitif olmalı, bilinçli düşünceyle olayları fark etmelisiniz. Sevgi, doğruluk, içtenlik, uyum ve denge içinde olmalı. Ön sezilerinizle çözümleri verimli şekilde aydınlatmalısınız. Kartların söyledikleri bu. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.